Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Memleket olarak zor ve ıstıraplı günlerden geçiyoruz. Önce Marmara'da ormanlarımızı yaktılar. Ardından Karadeniz'de sel vurdu, şehirlerimiz yok oldu. İki afette de birçok can kaybımız oldu. Yetmedi, memleket yol geçen hanına döndü. Her gün istila ediliyoruz. Her gün daha fazla istila ediliyoruz. Bu ve bunun gibi birçok olayla yüzleşince sosyal medyada aynı başlık altında atılan birçok tweet görmeye başladım. Başlık şu: helak ediliyoruz. Ben ne zaman helak kelimesini duysam aklıma hep aynı hikaye geliyor. Helak edilecekken, helak olması kesinleşmişken bir kavmin Allah'ın o kavmi helak etmekten vazgeçmesi. İstedim ki bugün sizinle bu hikayeyi paylaşayım. Hikayeyi anlatmadan önce şunu söylemem gerekiyor. Az önce saydığım afetlerde, daha doğrusu afet denemez, ihmallerde sorumluluğu olan kişilerin bu suçluluklarını ortadan kaldırmak adına anlatmıyorum bunu. Nokta kadar herhangi bir ihmalde sorumluluğu olan kişiler bunun bedelini ödemek zorundalar. Ben sadece işin toplumsal boyutuyla alakalı bir hikayeyi, bir yaşanmışlığı sizinle paylaşmak istiyorum. Hadi hikayeye geçelim. Yunus Aleyhisselam'ın peygamber olarak gönderildiği kavmine helak olmadan önce kırk gün mühlet verilmişti. Ve Yunus Aleyhisselam da kırk gün boyunca onlara yaptıkları yanlışları anlatıp bunlardan vazgeçmelerini söylemeliydi. Ama Yunus Aleyhisselam otuz yedi gün boyunca dayanabildi buna. otuz yedi gün boyunca hiç durmadan, dinlenmeden anlattı. Görevini hakkıyla yapmaya çalıştı. otuz yedi gün boyunca bir kavim düşünün, tek bir kişi bile yaptığı yanlıştan vazgeçmedi. Yaptığı yanlışta ısrar etti. otuz yedinci günün sonunda Yunus Aleyhisselam daha fazla dayanamadı ve kavmine şunları söyledi. Üç gün sonra helak edileceksiniz. Yüzleriniz bambaşka bir hale bürünecek. Teninizin rengi değişecek ve helak olacaksınız. Bundan kaçamayacaksınız, dedi. Arkasını döndü ve kavmini terk etti. Yunus Aleyhisselam kavmini terk ettiğinde denizin kenarına geldi ve bir gemiye bindi. Gemiye binip başka diyarlara gitmek istiyordu. Gemiye bindiğinin gecesi denizde çok sert bir fırtına çıktı. Gemidekiler ne yapacaklarını şaşırmışlardı. Gemi batmak üzereydi, öyle sallanıyordu. Hemen gemideki gereksiz ağırlıkları attılar, olmadı. Gerekli olarak gördükleri şeyleri bile fırlattılar, yine olmadı. İçlerinden bir tanesi öne çıktı. Dedi ki, aramızda bir uğursuz kimse var, bir lanetlenmiş insan var. Onu gemiden atmalıyız. Nedense herkes bu söze inandı ve dediler ki bu kişiyi nasıl bulacağız? Yine aynı kişi öne çıktı. Dedi ki kura çekelim.
Peki dediler, bunu da kabul ettiler. Kurayı çektiklerinde Yunus Aleyhisselam çıktı kuradan. Hepsi şaşırmıştı. Çünkü Yunus Aleyhisselam o beldede o insanların arasında iyi biri olarak bilinirdi. Çıkan kurayı kabul etmediler. Dediler ki bir kere daha kura çekelim. Yine çektiler ve yine Yunus Aleyhisselam çıktı. Yine hayret ettiler. Bir kura daha çektiler ve yine Yunus Aleyhisselam çıktı. Dediler ki Yunus'u atmaktan başka çaremiz yok. Yunus Aleyhisselam'ı tuttular ve denize doğru fırlattılar. Yunus Aleyhisselam'ın da aslında denize fırlatılmasını helaka giden yolun başlangıcı olarak yorumlayabiliriz. Yapılan yanlışta ısrar, sana verilen görevi layıkıyla yapmayıp o görevi bırakmak. Kavmiyle hemen hemen aynı kaderi paylaşıyordu Yunus Aleyhisselam. Yunus Aleyhisselam'ın denize fırlatılışıyla beraber aslında kavmi de benzer şeyleri yaşıyordu. otuz sekizinci günün sabahında orada bulunanların hepsinin yüzünün rengi değişmişti. Şaşırdılar, ürperdiler ama hala helakı konduramadılar kendilerine. otuz dokuzuncu gün geldiğinde hepsinin bedeninin rengi komple değişmişti. kırkıncı gün geldiğinde artık helakın geleceğini anlamışlardı. Ne yapacağız, biz bu işten nasıl kurtulacağız diye sağa sola doğru koşmaya başladılar. Feryat figan etmeye başladılar. İçlerinden biri dedi ki, acaba kurtuluş şansımız hiç mi kalmadı? Yunus'u arayıp bulalım, tövbe edelim, yanlışımızdan dönelim. Aradılar ama Yunus peygamberi bulamadılar. İçlerinden bir başka kişi dedi ki, filanca tepede bir bilge oturuyor, ona gidelim, o bize yardım edebilir. Ve toplandılar, o tepeye doğru tırmanmaya başladılar. Bilgenin yanına geldiklerinde durumu anlattılar. Bilge onlara şöyle söyledi. Yunus'u bulamamış olabilirsiniz ama Yunus'un size söylediklerini işittiniz. Ne yapmanız gerektiğini aslında biliyorsunuz. Sizin için başka bir çözüm yolu yok, dedi ve onun etrafında toplanan Ninova halkı gerisin geri şehre indi. Şehre iner inmez kırkıncı günün akşam vakti inmeden önce hemen Yunus'un dediklerini yapmaya başladılar. Yaptıkları günahların hepsine tövbe ettiler ve birbirleriyle helalleşmeye başladılar. Aslında helakın hala kalkıp kalkmayacağından emin değillerdi ama bu şekilde ölmek istemiyorlardı. Birbirleriyle helalleşmiş bir şekilde ölmek istiyorlardı. Helak gelecekse en azından böyle gelsin istiyorlardı. Gece yavaş yavaş çökmeye başlamıştı. Hava kararmaya başlamıştı. Ürpertili bir şekilde herkes evlerine çekilmiş, ne olacağını bekliyordu. Evlerden bir tanesinin kapısı aralandı. Sırtında kazma ve küreğiyle bir adam çıktı dışarı ve bahçe duvarına doğru yürüdü. Sırtındaki kazmayı bahçenin duvarına vurdu ve yıkmaya başladı. Vurdu yıktı, vurdu yıktı, vurdu yıktı. Sesi duyan komşusu helakın geldiğini zannederek apar topar dışarıya çıktı ama komşusunu gördü. Koşa koşa onun yanına geldi.
Bu halde bu saatte ne yapıyorsun dedi. Adam gözyaşları içerisinde yıkılmış taşlardan en büyüklerden bir tanesini aldı ve komşusunun bahçesine bıraktı. Ve sonra komşusuna dönüp dedi ki, ben bu bahçeyi yaparken bir gece vakti bu taşı senin bahçenden almıştım. Ben bu taşı senin bahçenden çalmıştım. Bana hakkını helal et dedi. İki komşu birbirlerine sarıldılar ve ağladılar. Birbirlerine haklarını helal ettiler. O günün gecesinde helak olmayı bekleyen Ninova halkından azap kaldırılmıştı. Bunun tarihte başka bir örneği yok. Üzerlerine gelecek olan azap kesinleşmesine rağmen yaptıkları yanlışta ısrar etmeyip tövbe ettikleri için helak onlardan kaldırıldı. Şimdi bu hikayenin ışığında, daha doğrusu bu yaşanmışlığın ışığında biraz kendimize bakalım istiyorum. Sözlerim önce kendi nefsimedir. Bizde en yüksekten en alçağa hak yemeyen kaç kişi kaldı? Rüşvet normal olarak görülüyor. Devlet büyüklerinin lüks arabaları, pahalı oyuncakları itibar kabul ediliyor. Her gün yiyeceğe içeceğe gelen zamlar makul görülüyor. Benim bireysel olarak yaptığım hırsızlığın aslında tövbesi basit. Basit derken kimden çaldıysam ona gidip helalleşmek isteyebilirim. Helal eder etmez orasında değilim. Fakat o kişiye gidip helalleşebilirim. Ama bir milletten çalarsan öyle bir köşeye geçip gözyaşları içerisinde tövbe etme şansın yok. Kimden çaldıysan, yani hangi milletten çaldıysan tek tek onların hepsiyle helalleşmek zorundasın. Lafın tamamı arif olmayana söylenir derler ya, o yüzden sözlerimi böyle bağlıyorum. Daha doğrusu böyle bağlamıyorum, beni anladığınızı düşündüğüm için. Hadi eyvallah.